Arkadaşlar, faslını geçiyorum ve savaşa geçmiyorum. Ee, nasılsınız, iyi misiniz diyorum. Cevap yok. Gelmeyecek galiba. O zaman size bir klan savaşını göstereyim. Hükmen galibiz. Savaş kazanma bonusundan toplam kırk bin altın ve iksir kazanmış. Savaş bitince bu kadar bana şey gelecekmiş. Onu öğrendim. Ve şimdi bir saldırıya geçelim. Saldıramam ben buraya. Bir bakayım da. Bayağı zor ya. Buna saldırırım. Evet, iksiri az ama. Hmm. Buna bir dalalım biz. Her şeyimi riske atmak istemiyorum. Yetmezse riske atarım. Şu oyunun sesini kısayım. Hı. Savunmalara gidecek o. Evet. Şuralara birer tane barbar. Bir tane daha olması lazım. Hı. On da burada. Evet, iki balon oraları alsın. Sonra sekiz barbarımızı da göndeririz. Şu an önemli olan bağışlar ve devler. Çünkü devler savunmalara gidiyor, en önemlileri. Olamaz internet. Heh, düzeldi. Alın artık şu savunmayı. Ben klasik taktiğimle yine daldım arkadaşlar. Şöyle. O barbarlar orayı halletti. Şöyle ayraç gibi. Oh. Bitirecek bunlar. Dışarıdakileri de halledecekler, içeridekileri de. İksir önemli şu an bizim için. Bir beş bin iksir daha kastım. Balonlar belediye binasına gitti. Bu belediye binası beş mi dört mü? dört ya. Arkadaşlar belediye binası dört bence. Çünkü dörde benziyor. beş. beş kadar gelişmiş değil bu. Bizim bir tane barbara bak, yürekli ya. Gitti iksire daldı. Hayır, balon halledeceğim. Balonları sildim listemden. Hayır, kesinlikle sildim.
Oha, çok güçlüler. Ama büyücü gelince dalarlar abi. Oo, duvar imhacısı. İki yıldız birden. Dalın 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 dalın. Hadi. Abi hiç dalamıyorlar. Hadi hızlan, otuz yedi otuz altı. Hadi son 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 son. Yetişecekler ya. Boş ver, yetişecekler. Aynen. Ve G G. Tamamdır. Budur. Bonustan da bin üç yüz. Oh. Sefam olsun. Oh oh. Bir şey yok. Ve galiba on beşinci levele atladık. Evet, on beşinci levele atladık. on level olduk. Google Play Store'da bu görünecek. İnanılmazız. Ben birlik eğitimine başlayayım. Dur. Ne kadar birliğim var? Bir balon, iki dev, bir de iki bağışım var. on tane, üç tane bundan. Emin misin? üç tane miydi? Ha evet, üç taneydi. on tane de bundan. Direkt bitirelim biz. Bir savaşa daha geçelim. Hmm. Hmm. Buraya da almayayım. Riske girmek istemiyorum. Buraya da giremem. Olmaz. Köyler çok zorlu ya. Tamam arkadaşlar, bu kez hiç balon basmayacağım. Bir level top var çünkü. Şaka yapıyorum. Bitireceğim onu. Bitti. Bir level topa tek atıyordur dört balon. Atmadı. Mini minnacık canı kaldı. Bu arada e, burada Clash of Clans oyun değil, sadece şey çekeceğim. Clash arama dizisi var. Yeni bir bölümü geldiğinde onu çekeceğim. Hmm. En son Barbar şarkısı diye bir bölümü gelmiş. Şunları salalım. Hmm. Saldım. Bitiremem.
Bunlarda şey var mı? Savunma kuş bakışı. Bunlar daha erkenden gidecek gibi ya da dışarıdaki altın depolarına saldıracaklar. İkisinden biri. Dışarıdakine saldırdılar. dört yüz iksir, yüz yirmi sekiz iksir. Bana şu an iksir lazım. İksir yani. Ama ben aslında saldırarak daha kötü bir şey yapacağım. <laughs> Goblin köylerine de saldırı yapacağım. O kesin. Evet. G G. Sonra bu nedir ya? Her zaman Emin kimmiş bu arkadaşımız? Hmm, beş level. Michael, Michael Jackson. Bu adam ziyaret et. O dokuzuncu sınıfmış bu. Hmm, okçu kuleleri üç. Benimkiler de üç. altı mı beş mi? dört. altı bir bir. Hmm, altı bir bir bekle. E o zaman şeyi benimki de altı bir bir. Şansa bak, aynı. Ama ben beş level belediye binam var. Hatta şimdiden şu savunmaları yapsam mı? Hmm. Ana dur, bu büyücü kulesini unuttuk. Hmm. Dekorasyon. Milli bayraklara bak. Of, Türkiye'ninki. Geldi mi, geldi mi? Geldi mi? Gelmiş. Tam şöyle merkeze doğru yakın bir yerlere. Ve bitti. Ayıp olmaz. Türküz diye anlasınlar. Türküz Cumhuriyetin. Bu arada ejderha etkinliği hala devam ediyor. Ejderhası olanlar için. Yakında ben de o, o mesafelere gelirim. Bir yedi yüz kupaya çıkamadık ya. sekiz yüz kupada çıkacağız. Ben kaçıncıyım? Şu an tam ellinciyim. Kazanılan savunmalar üç. Kazanılan saldırılar on iki. İyi. Ee, evet. Bu videoyu da bitirelim artık bence. on dakika olmuş zaten. Diğer videoda on iki dakika olmuştu. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.